Dostlar selamlar. Bugün 10 Şubat Cumartesi günün maçlarıyla karşınızdayım. İlk maça geçecek olursak ilk maçımız Manchester City Everton. Manchester City iç sahada çok güçlü bir takım. Rakiplerine pek fazla şans vermiyorlar. Son zamanlarda da bayağı toparladılar. Üst üste beraberlikler, mağlubiyetler almışlardı bir dönem. Şu an De Bruyne de döndü. Haaland'ın da oynaması bekleniyor. Dolayısıyla çok baskılı bir oyun oynayacaktır. Bu baskının sonucunda da korner gelecektir. 9.5 ve 10.5 üst korner öneririm. 11.5'a bile girilebilir. Tabii ilk tahminim 9.5 ve 10.5 korner üst. Burada 10.5 korner üst de 1.64'ten alınabilir. 9.5'ta korner üst de 1.37'den girilebilir. Onun dışında Manchester City topla çok fazla oynayan bir takım. Çok fazla pozisyon buluyorlar. Ev sahibi 2.5 üst de bence girilebilir bu maçta. 1.60 orandan ev sahibi 2.5 üst. Manchester City'nin 3 gol atacağını düşünüyorum bugün. Korner olarak da 9.5 ve 10.5 korner üst bu maç için tahminlerim. İkinci maça geçecek olursak Fatih Karagümrük Pendikspor. İki takım da güzel futbol oynuyor. Pendikspor da son zamanlarda galibiyetler almaya başladı. Küme hattından çıkmak üzereler. Uzaklaşacaklarını düşünüyorum küme hattından. Bu sene de ilk ona gireceklerini düşünüyorum. Bu maç için tahminim de Fatih Karagümrük iç sahada iyi bir takım. Yanıltmıyor bizi. Ev sahibi 1.5 üst öneririm burada. 1.90 oranından Fatih Karagümrük 2 gol atacaktır. Onun dışında 2.5 üstte girilir bence 1.67 orandan. Ev sahibi 1.5 üst ve 2.5 üst bu maç için tahminlerim. Son maçımız Galatasaray Başakşehir. Galatasaray iç sahada 12'de 12 yaptı. Evinde kaybetmeyen tek takım. Bu maçta korner girecektik ama korner bahsi açılmamış şu an. Belki ilerleyen saatlerde açılabilir. Korner girilebilir. Onun dışında ben Galatasaray'ın erken bulabileceği bir golle maçı farklı skorlara da götürebileceğini düşünüyorum. Ev sahibi 2.5 üst de bu maçta önerim. Galatasaray 3 gol atabilir, erken bir gol bulursa. Bugünün tahminleri bunlardı. Bol bol üst ve korner olan bir kupon oldu. Tabi maçlarda bunu çağrıştırıyor. Herkese bol kazançlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.